Sayın seyirciler, Gönül Elçileri Bilgilendirme Toplantısı Çal Kaymakamlığı ve belediyenin öncülüğünde yapıldı.
Gerekiyor ve orada daha detaylı bir şekilde koruyucu aile
Çal Belediyesi düğün salonunda bugün saat 14'te başlayan bilgilendirme toplantısına önce Kaymakam Fatih Arıkoğlu, sonra Denizli Valisi Abdülkadir Demir'in eşi Nurtaç Demir katıldı. Gönül Elçileri projesine Belediye Başkanı Hasan Gündüz ve Çal Kaymakamı Fatih Arıkoğlu tarafından katkı sağlanarak yapıldı. Denizli Valiliği Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü'nden Saliha Kocaoğlu, Gönül Elçiliği hakkında bilgi verdi.
Bir çocuğun daha hayatına sahip çıkmak adına koruyucu ailelik sistemi de tabii ki çok güzel geliştirilmiş bir sistem. Yine okul zamanlarında koruyucu ailelerimize iki kat ücret ödüyoruz.
Toplantı sonunda Kaymakam Fatih Arıkoğlu'nun eşi Seher Arıkoğlu, Denizli Valisi Abdülkadir Demir'in eşi Nurtaç Demir'e çiçek takdim etti.